Selamünaleyküm dostlarım. Bugün Toublek yani fareli boss'u öldüreceğiz. Umarım iyi ve sağlıklısınızdır. Başlayalım. Burada normalde her şeyi, önümüze çıkan her şeyi öldürmeye gerek yok. Burada bir sayı var gördüğünüz gibi. Bu sayıları öldürdüğümüz zaman olay bitiyor. Ondan sonra burada küçük bir boss var. Bu boss'un bir tane olayı var. Canı şuraya falan indiğinde, yani 4'te 1 oranına indiğinde görünmez oluyor. Bunun görünmezliğini açmak için şurada bulunan bitkileri aktif ediyoruz diyeyim. Ne kadar çok insan aktif ederse o kadar hızlı oluyor. Tek kişi yaparsa biraz böyle bir 15 saniye falan sürebiliyor. Çok kişi yaparsa hemen birkaç saniyede oluyor. Bu bitkiyi aktif ederken herkes burada olmalı ki boss buraya gelsin ve bunun yaydığı polenlerden etkilenip çarpılsın. Gördüğünüz gibi görünmez oldu. Birkaç insan hemen buraya geldi. Bitkiyi aktif ediyoruz. Ve boss çarpılıyor. Sonra bunu öldürüp şu haritadaki hangi kapı açılırsa oraya gidiyoruz. Eğer buradaki görevleri bitirmezseniz kapı açılmıyor. 6 tane reptilian öldürmemiz şart. Kapıyı F ile açıyoruz. İçeride yine 8 tane reptilian öldürmeliyiz. Ondan sonra burada ikinci bir mini boss var. Bunu da öldürüyoruz. Bunun da bir tane olayı var. Canı yine 4'te 1 veya 3'te 1 oranına indiğinde burada olursa buraya atlayarak yerden halı gibi bir şey yolluyor. O halı gelirken zıplıyoruz ve hasar almıyoruz. Zıplayamazsanız bayağı iyi vuruyor ve canınız şuraya kadar inebiliyor. Evet, şimdi galiba aynen zıpladı buraya. Ve şimdi o halıyı bize gönderecek. Bakın geliyor ve zıplıyoruz ve hasar almıyoruz. Bu da böyle. Bunu öldürdükten sonra bu kapı açılıyor. Eğer ki bu kapı açıldığında girmezse hiç kimse, şu anda ekranı çeviremiyorum. İçeriye giremezseniz şu sol taraftan F ile kancalara zıplaya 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 buradan buraya atlamanın bir yolu var. Yani şu tahtaların üstünden buraya atlayabiliyorsunuz. Kapı kapanıyor sonra. 10 saniyeniz var. Eğer ki içeriye girdiniz, iki kişi diyelim ki burada kaldı. Şurada bir kol var. Gördüğünüz gibi kapı kapandıktan sonra şu kol aktif edilebilir hale geliyor. Bu kolu açarsanız kapı hep açık kalıyor. Ondan sonra bunun gibi iki adet tutsak var. Bunları gidip F ile kurtarıyoruz. Bu arada şöyle yumurtaların üstüne giderseniz kertenkele çıkıyor. Eğer ki E ile patlatırsanız da hiçbir şey çıkmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi adam bunu kırdı. Hiçbir şey yok ama diğeri üstüne gitti ve bir kertenkele çıktı. Diğer tutsak da şurada hemen. Şurada onu da kurtardıktan sonra Burada son 3. boss var. 3. mini boss. Bunun da olayı şu ki 6 kişiden birisini kırmızı olarak işaretliyor. İşaretlenen kişiye doğru böyle hani boynuzu varmış gibi vurmaya çalışıyor diyebilirim. Kırmızı olarak işaretlenen üye şu 4 kulenin arkasına geçecek ve boss buna çarpıp sersemleyecek. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaş işaretli kulenin arkasına geçti ve boss tosunu atıyor ve sersemliyor. Başka bir özelliği yok. Bunu da böyle öldürüyoruz. Boss öldükten ve şuradaki görevi tamamladıktan sonra burada bir havuz var. Bu havuz köpürüp patlıyor. Böyle bir Kaiser gibi. Bunun içinde bekliyoruz. Köpürüp bizi zıplatmasını bekliyoruz burada. Evet, şu anda köpürüyor gördüğümüz gibi. Zıplıyoruz. Uçarken boşluk tuşunu spamliyoruz. Üst üste tıklıyoruz yani ki kuş olup şuraya uçabilelim. Bu karşıya uçarken de bir defa space'i kullanıp kanat çırpmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bastım ve kanat çırptım. Rahat bir şekilde geçebildim. Geçemeseniz bile bekleyin aşağıda. Bir sonraki yeniden doğma yeri aktif edilince burada ölüp orada doğabilirsiniz. Buradan da uçtuktan sonra herhangi bir canavarı öldürmemize gerek yok. Gelip buradaki yerden yine uçuyoruz ve boss odasına doğru gidiyoruz. Diğer doğma yeri burası. Burası aktif edildiğinde o atlayamadığımız yerden ölüp burada doğabiliriz. Evet, burada Toublek'in odasına geldik. Burada hemen girer girmez herkes bir tane bitki seçiyor kendine. Yanılmıyorsam odaya giremeyen, yani boss'a hiç vurmayan, mesela diyelim ki şu arkadaş burada kalsaydı galiba ödülü alamıyordu en sonda. Ona dikkat edin, yani mutlaka hızlı bir şekilde buranın içinde olun. Bazı arkadaşlar hemen bu şeyi kırıp boss'u öldürmek isteyebiliyor. Boss geldi, hemen biraz vuruyoruz. Sonra herkesi kendine doğru çekiyor. Şimdi böyle çekerken herkesi fare yapıyor. Herkes fare olduktan sonra da üyeler seçtikleri bitkiye doğru gidiyorlar fare iken, ama bitkiyi almıyoruz. Fare iken bir tane büyü oluşuyor burada. Bir de. Genelde bir de oluyor. Fare iken bitkimin önüne doğru gidiyorum ve şurada, yani şuralarda bir yerlerde 1'e tıklayıp yere giriyorum. Sonra boss yere vuruyor ve o vurduğu büyü gittikten sonra 1'e bir daha tıklıyorum birinci büyüye. Sonra yerden çıkıp bitkinin üstüne doğru yürüyorum. Sonrasında insan olup boss'a vurmaya devam ediyoruz.
Evet, bu şekilde her zaman olduğu gibi bir vuruşu daha var. Şöyle. Böyle mor olduğunda, herhangi bir boss böyle olduğunda Q ile dodge'layabiliyoruz. Yani sıyrılabiliyoruz. Herhangi bir mobda bile oluyor. Mor olursa Q ile sıyrılıyoruz. Q da bu arada şuradaki sıyrılma büyüsü. Her sınıfın kendine ait bir sıyrılma büyüsü var. Geldik üçüncü olayına. Üçüncü olayında gökten bir meteor atıyor ve attığı o meteor hasar veriyor. Sonrasında X halinde yavaş yavaş patlayarak yakma hasarı veriyor ve gerçekten iyi vuruyor. Ondan sıyrılmakta fayda var. Her büyüden önce de böyle bağırıyor. Bağırdığında büyü atacağını anlayabiliriz. Gördüğünüz gibi X halinde patlatıyor ve güzel hasarlar vuruyor. Ona dikkat edelim. Geldik dördüncü olayına. Dördüncü olay da gördüğünüz gibi şöyle küçük göller var. Bunlar da Kaiser gibi patlıyor. 4 tane olması lazım galiba. Bunların ikisi köpürmeye başlıyor ve içeri girenleri bir süre sonra zıplatıyor. Peki bu niçin var? Boss bir büyü kullanıyor ve o vurduğu büyü tek atıyor. Tek yememek için o büyüyü atarken 2 adet köpüren gölün içinde olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi birisi şurada, birisi de burada. Görmesi biraz zor, evet. Dikkat gerektiriyor. Havaya uçtuktan sonra kuş olmayı unutmayalım. Kuş olup hemen S ile yere inmeliyiz. Büyüsünü kullandı. Yere indik ve vurmaya devam. Bu Kaiser olayından sonra yeniden tekrar ediyor kendisini. Yani fare olacağız, meteor atacak ve yine bu Kaiser olayı olacak. Sıralama böyle. Fare, meteor ve Kaiser. Fareyi bir defa daha izlesem galiba daha iyi olacak. Bu arada bitkilerin yeri değişebilir. Değişiyor mu bilmiyorum. Yine de bu Kaiser'den sonra bir bitkiyi belirlemek önemli. Hangi bitkiye doğru yürüyeceğimizi belirleyelim. Bir adım kalasıya girdim. Bir ile çıktım. Bitkiye doğru yürüdüm ve vurmaya devam. Bunun olayı bu kadardı. Boss'u öldürüp ödülümüzü alıyoruz. Son defa fare yaptı bizi. İlk girdiğinizde ölebilirsiniz. Sorun yok. Kolay bir boss. İki kişi bile halledebilir bunu. Tek bile yapabilirsiniz yani. <laughs> Eğer ki şifacı ve tanksanız. Burada sandığı açıyoruz. Sandığı açtığımızda yine 300 puan gidiyor. Sandığı açmazsak puan gitmiyor. Açalım bakalım. Evet, bu zırhı verdi. Toublek de böyleydi. Fareli boss. Umarım işinize yaramıştır bu video. Umarım keyif alırsınız. Abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet.